Merhaba, Hafsanur Soncak'tan ile Kerem Bürsin'in aşk hayatı ile ilgili sorulara Kerem Bürsin'in hep arkadaşı, özel hayatım bana kalsın birileri var olabilir. Özel hayatımı çok paylaşmayı sevmiyorum ifadelerini kullanıyordu. Uzun süredi Hafsanur Soncak'tanla yeni bir ilişkiye başladığını söylentileri dolaşan Kerem Bürsünün sonunda açıklamasını verdi. Sosyal medyada Kerem Bürsünün Hafsanur sancak arasındaki bir aşk olduğunu söyledi ve çocuklarının olmasını karar vereceklerini söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.